Su orucu. Geçen sene yaz aylarında başlayan bir süreçti benim için. Kuzey Fest esnasında su orucu tutmam gerektiğini düşündüm. Ki su orucu tutma isteğim aslında Ziz adlı bir vücut geliştirme fenomeni, eski vücut geliştirme fenomeni sayesinde başladı. Ziz'in gece eğlencelerine katılıp su attığını ve vücudunda yağ yaktığını e, duymuştum. Konser alanında, sıcağın altında, kamp alanında sadece suyla beslendiğim bu süreç. Sadece bu süreçte su içtim ve onun yanı sıra tükettiğim bazı şeyler de oldu. Mesela pirinç patlağı, çok karnım çok acıktığında A-, yanda bulunan A yüz birden pirinç patlağı ve suyun dışında tükettiğim bir içecek daha vardı. O da sade, e, maden suyuydu. E, litrelik maden suyu vardı. Ondan tüketmiştim sadece. E, süreç çok zor geçmişti benim açımdan. Konser alanında hiç enerjim olmadığını hissediyordum. Ben de Ziz gibi dans ederek, enerji atarak yağ yakmayı, kilo verirken, e, yağımı suyumu atmayı hedefliyordum. Ki bunu yağ yakma konusunda aslında başardım. E, tüm gün hunharca dans ettim. Ziz gibi olamasa da. Ve eve geldiğimde dört günün sonunda şöyle bir olay oldu. Eve geldim. Yemeğimi yedim, tam böyle yanmıştım çok. Yemeğimi yedim. Yemeğimi yedikten sonra böyle çok iyiydim. Yemeği bir iştahla yedim. dört gün beş gün yemek yememiştim. Bir iştahla yemeğimi yedim. Sonrasında ise hüzünlü son. İyice hastalandım. Böyle kendimi çok kötü hissettim. Halsizlik başladı. Bayağı böyle kötü, hast-, kötü bir hastalandım yani. Bir hafta hasta kaldım neredeyse. Çok kötü hastalanmıştım birden yemek yiyince. Ve şöyle bir olay oldu. Çok hızlı kilo verdiğim için çok hızlı da kas kütlesi kaybetmiştim. Bu yüzden su orucunu kimseye, e, çok önermiyorum. Kas kütlenizi korumak için diyetinizi sağlam yapacaksınız. Diyetiniz belli bir süreç içerisinde sizi kilo vermeye itecek. Yağlarınızı böyle yakabileceksiniz ki siz ilaç kullanmadığınız için, ilaç kullanmadığımız için kas kütlemizi tabii ki de, e, direkt yakacaksınız. Bu durumda hızlı kilo verdiğiniz için bunu yapmamanız gerekiyor. O yüzden su orucunun, e, çalışmayan bir sistem olduğunu düşünüyorum. Kas yapan kişilerde çalışmayan bir sistem olduğunu düşünüyorum. Ve sonucunda da yemek yedikten sonra da hastalanmanıza sebep olabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.